Bu Erdoğan bu ülkenin başına geldiğinde emekli maaşlarınızı alamıyordunuz. Tayyip Erdoğan bu ülkenin başına geldiğinde kasada lira yoktu. Erdoğan'ı gönderiyoruz. Suriye'de, Kuzey Irak'ta Kürt devleti kurulur mu? Kurulur. Erdoğan'ı gönderdik. Bu şerefsiz adi köpek FETÖ'cüler dışarı çıkar mı? Çıkar. Kim çıkartır? Bunlar çıkartır. Ayasofya kapanır mı? Kapanır. Kim kapatır? Bunlar kapatır. Doğru mu? Doğru. Kardeşim yapılan İHA'lar, SİHA'lar, bu kadar savunma sanayine yapılan yatırım sekte uğrar mı? Uğrar. Biz Erdoğan'ı değil vatanı savunuyoruz. Bak bakalım Erdoğan bugün rahmetli olsun. Dünyadaki Müslümanlar toplanıp nasıl bir cenaze namazı kılar dünya görür. Ama şu namussuzların bir tanesi ölsün. Bakalım kim arkasından ağlar? Ağlamaz. Çünkü bunlar İslam'a, Müslümanlara, şuradaki halka düşman. Tişörtümüz yoktu. Şimdi asacak yer yok. Sığmıyor. Sabah kahvaltıma oturuyorum. 10 çeşit var halen daha. Öyle bir nimet bir toplumdan giderse bir daha asla onu kimse döndüremez. Nankörlük yapmayın. Akıllı olun, akıllı. Eninde sonunda yanarsınız, yanarız. Herkes kendine çeki düzen versin. Adam dünyaya hükmediyor. Hep telefondan konuşuyoruz. Elindeki...
Kimi savunuyor hemşerim ya?
Ben kimim? Ben vatanı savunuyorum. Erdoğan'ı savunuyorum. Evet.
Erdoğan savunuyor. Ya savunulacak tarafı ne ki?
Evet, Erdoğan'ı savunuyorum. Ya dayı bu...
Savunulacak tarafı var mı ya?
Dayı ne yaptı?
Ne yaptı?
Ne hata yaptı? Söyle bakayım.
Bir dakika dayı.
Ne hata yaptı?
Hayır,
Ne hata yaptı?
Bir dakika.
uğraşabiliyor mu?
Ne? Bir dakika, bir dakika, bir dakika dinle, dinle.
Göreceksiniz, göreceksiniz.
Göreceksin yok. Görürüz.
Bağırmana gerek yok beyefendi. Bağırmana gerek yok.
Bu zamlar dünyanın her yerinde var.
Bağırmana gerek yok. Gerek yok.
Her yerinde var bu zamlar.
Kardeşim bak açık açık.
Konuşmak ister misiniz efendim?
Ağır konuşurum. Size de ağır konuşurum. Burada o bir tane müptezel var. O milletvekilliği yaptı burada. Tuncay Özkan. Buraya geldi. İlk burada hamle yapan, hareket çeken oydu burada. Buradan kaçma gitti. Bu millet onu kovdu. Kimin ne olduğunu bu millet biliyor. Şimdi Tuncay Özkan değil mi? Hatırlıyorsun değil mi? Bombanın patladığı ertesi gün geldi. Ulan anla, o da adamlarla iş tutuyorsun. O adamlarla iş tutmuyor mu bu adam? O adamlarla iş tutuyor. Eminim ki bunu yayınlamayacaksınız.
Yayınlayacağım.
Kardeşim sıkıntı var. Ama bu halk neyin ne olduğunu çok iyi biliyor. Bak şu halk neyin ne olduğunu, kimin ne olduğunu çok iyi biliyor. Bak sıkıntı var. Evet herkes ama dünyada var. Sadece burada yok. Bu ülkede yok.
Tabii her yerde var.
Sanki dünyada yokmuş gibi gösteriyorlar. Dünyada büyük bir sıkıntı var. Enerji sıkıntısı var. Ama bizde insan sıkıntısı var. İnsan sıkıntısı var. Bizim insanlarımız maalesef yapılan 12 sene, 12 sene bu ülkeye ne biçim hizmet ettiler? Kimse çıkıp dedi mi? Çok iyiydi diye. Dediler mi dayı? He? Ha, herkes ya ne adam çıktı ne dedi ya? Dedi ki biz dedi muhalefetiz dedi ya. Biz dedi iyi olan şey iyi gösterir miyiz dedi.
Göstermeyiz dedi. Doğru mu? Şimdi de aynı. Var sıkıntı. Bize bu sıkıntıyı çekiyoruz kardeşim. Çoluk çocuk olarak da çekiyoruz. Çekeceğiz. Ama nereye kadar? Adamların söylediği tarihe kadar. Önümüzde bir seçim var. Adamı baştan götürmek için sadece ve sadece Tayyip Erdoğan'a oynanan büyük bir oyun var. Buna siz de ışık tutuyorsunuz. Geliyorsunuz onu milleti. Orada çocuk böyle yapıyor. İsyan edeceğiz. Ne isyan ediyorsun ya?
Muz Cumhuriyeti mi be?
Hayatı boyunca şu ülkeye, yani 20 yaşında, 21 belki 22 yaşında çocuk bir tane çivi çakmış mı?
Kimi savunuyor ya?
Bir tane çivi çakmış mı? Elindeki telefondan konuşuyoruz. Elindeki ben kimim?
Kimi savunuyor hemşerim ya?
Ben vatanı savunuyorum. Erdoğan'ı savunuyorum. Evet.
Erdoğan savunuyor. Ya savunulacak tarafı ne ki?
Evet, Erdoğan'ı savunuyorum. Ya dayı bu dayı ne yaptı?
Savunulacak tarafı var mı ya? Ne yaptı?
Ne hata yaptı? Söyle bakayım.
Bir dakika dayı.
Ne hata yaptı?
Hayır,
Ne hata yaptı?
Bir dakika.
uğraşabiliyor mu?
Ne?
Dayı.
Fiyatlara uğraşabiliyor mu?
Sen emekli misin?
Söylesene abi, 40 yıl bir çivi.
Bir dakika, bir dakika dayı.
Kardeşim.
Bir dakika
40 yıl bir
Ya bırak ya.
abi, ben konuşacağım.
CHP çivi çakmış bir
Bırak.
Ben konuşacağım abi, ben konuşacağım.
diye sorsana.
Yakaladım, konuşacağım.
CHP çivi çakmış bir desene.
Sana bir şey diyeceğim.
Ya bırak.
Sen emekli misin?
Doğru söylüyor, doğru söylüyor.
Dayı bir dakika. Sen emekli misin?
Evet.
Emekli misin? Tamam. Bir dakika abla, bir dakika sakin, bir dakika.
Evet.
Emeklisin değil mi? Bu Erdoğan bu ülkenin başına geldiğinde emekli maaşlarınızı alamıyordunuz.
Yok ya. Yok.
Bankanızdaki parayı alamıyordunuz.
Niye alamıyordun baba, niye?
Alamıyordunuz.
Ya bırak hemşerim. Ya ben emekliyim hemşerim.
Alamıyordunuz. Yalan mı?
Yalan yalan.
Alamıyordunuz.
Anlatsın bakalım.
Bak geldiğinde alamıyordunuz.
CHP'den bir şey anlatın.
Para alamıyordunuz.
Seçimlerde göreceksiniz. Seçimlerde göreceksiniz.
CHP'den anlat.
Bak hemşerim.
Gelsin de görürsünüz onu. Eyvah eyvah.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika dinle, dinle.
Göreceksiniz. Göreceksiniz.
Göreceksin yok. Görürüz.
Bağırmana gerek yok efendim. Bağırmana gerek yok.
Bu zamlar dünyanın her yerinde var.
Bağırmana gerek yok.
Her yerinde var bu zamlar.
Kardeşim bak açık açık. Bir dakika, bir dakika abiler.
Bizi şu an bizi suçluyorsun.
Erdoğan'ı gönderelim bir dakika.
Bizi suçluyorsun bak.
Erdoğan'ı gönderelim. Tamam, açık açık net. Bir dakika abi.
Gidecek zaten, gidecek.
Bir dakika.
Gidecek.
Ya bırak şimdi bu işleri.
Gidecek. Gidecek.
Bir dakika. Bir şey diyeceğim. Gönderelim, kapatalım gözlerimizi. Erdoğan'ı gönderiyoruz. Kardeşim Suriye'de, Kuzey Irak'ta Kürt devleti kurulur mu? Kurulur. Erdoğan'ı gönderdik. Bu şerefsiz adi köpek FETÖ'cüler dışarı çıkar mı? Çıkar. Kim çıkartır? Bunlar çıkartır. Ayasofya kapanır mı? Kapanır. Kim kapatır? Bunlar kapatır. Doğru mu? Doğru. Kardeşim yapılan İHA'lar, SİHA'lar, bu kadar savunma sanayine yapılan yatırım sekte uğrar mı? Uğrar. Çünkü adamlar diyor ki biz bunu böyle yapacağız diyor. Böyle diyorlar. Biz kardeşim, biz Erdoğan'ı değil vatanı savunuyoruz. Bu kadar net. O yüzden bir baktığın zaman bak bakalım Erdoğan bugün rahmetli olsun. Dünyadaki Müslümanlar toplanıp nasıl bir cenaze namazı kılar dünya görür. Ama şu namussuzların bir tanesi ölsün. Bakalım kim arkasından ağlar? Ağlamaz. Çünkü bunlar İslam'a, Müslümanlara, şuradaki halka düşman. Doğru mu?
Bu kadar net. Allah için, vicdanınız için buranızı elinizi kalbinize koyun. Ona göre düşünün. Bu vatan bizim, bizim. Adamlara bak. Yok İmamoğlu çıkıyor, yok beni çalıştırmıyorlarmış. Ulan Tayyip Erdoğan bu ülkenin başına geldiğinde kasada lira yoktu. Ne dedi, beni çalıştırmıyorlar mı dedi. Bakın sokaklara bakın, semte bakın, halka bakın. Ulan şuraya arabaları koyacak yer yok. Eskiden ayakkabımız yoktu, şimdi dolabımıza koyacak yer yok. Tişörtümüz yoktu, şimdi asacak yer yok, sığmıyor. Sabah kahvaltıma oturuyorum, 10 çeşit var halen daha. 10 çeşit. Allah için, Allah için bak, Allah için. Öyle bir nimet bir toplumdan giderse bir daha asla onu kimse döndüremez. Benim cebimde kardeşim bak burada. Bayat ekmek kumbaraları var ya ülkede. Bayat ekmek kumbarası. Nedir bu ya? Nankörlük yapmayın. Akıllı olun, akıllı. Eninde sonunda yanarsınız, yanarız. Yanarız.
Alkışlıyorum.
Allah için.
Doğru söylüyorsun.
Bir bakın bakalım ya şurada.
Biz onları hepsini gördük canım benim.
Şu CHP'nin
Her şeyi yaşadık.
zihniyetinden mağdur olmayan bir tane bacımız var mı?
Onlar var ya, devleti devirmek için yapacakları hiçbir şey yok. Şeytanlık işleri kaynıyor. Bu kadar söylüyorum.
Bunu yayınlayın ama kardeşim.
Vatanımızı, milletimizi
Bak bunu yayınlayın. Ben Allah için söylüyorum. Ben nankörlük yapmam. Yapmam da kardeşim. Şuradaki millete sorun. Herkesin içinde bir yangın var. Evet, sıkıntımız var. Parayla alakalı, geçimle alakalı sıkıntımız var. Kardeşim ben taksicilik yapıyorum. Bak helal para kazanıyorum. Çocuklarım burada. Al, hanımım orada. Çocuklarım burada. Sor bakalım. Ama namuslu şekilde evime getiriyorum. Gidip namussuzca harcamıyorum. Gidip bir şişe rakıya 200 lira 250 lira vermiyorum. Alıyorum onu eşime getiriyorum. Bak pazara çıkacağım şimdi, alışveriş yapacağım. Helal para kazanıyorum. Adam gibi. Gidip nankörlük yapmıyorum. Adam karısına, eşine, çocuğuna 1 lira vermez. Gider ganyanlardan çıkmaz. Bilmem nerede harcar. Ama sorsan her şey yandı bitti. Ulan önce eşine ver, çocuklarına bak. Önce çocuklarına bak bakalım sıkıntı var mı? Aynen öyle. Azmayalım, azmayalım. Kendimize gelelim, çeki düzen verelim.
Çame vardı şimdi bu kadar partiler geldi geçti. Hangi lisenin yanına bir çame kurulmuş idi? Çame kabını.
Parti değil teyze, parti değil sorun.
Yok.
Parti değil, zihniyet. Ya biz Müslümanlığı terk ettik, Müslümanlığı. Herkes kendine çeki düzen versin. Çocuğuna laf geçiremiyorsun. Hangimiz kolunu tutup da camiye sokabiliyoruz çocuğumuzu? Sokamıyoruz. Adam dünyaya hükmediyor, dünyaya. Dünyaya hükmediyor. Bütün her zaman Müslümanlarla beraber. O yüzden büyük sıkıntı.
başörtümle yurt dışına yaşıyorum. Ben yurt dışınayım. Bak kardeşim, ben yurt dışınayım. Ben başörtümle konsolosluğa gidemiyordum.
Eyvallah. İnşallah kardeş, beni de gaza verdiniz var ya, var ya.
Ben konuşmuyorum.
Ben Allah için söyledim söyleyeceğinizi.
Ha.
Allah için söyledim.
Ben.